Ünlü oyuncu Cate Blanchett'la yönetmen Eli Roth yeniden bir arada. İlk çalışmaları 2018 yılında çektikleri Eski Evdeki Büyülü Saat'ti. Şimdi de çok satan video oyunundan uyarlanan Borderlands filminde bir aradalar. Borderlands'te Cate Blanchett'ın canlandırdığı Lilith bir ödül avcısı. Kaçak suçluları yakalayarak yetkililere teslim eden sert bir kadın. Ödül avcısı Lilith'i bu kez Atlas adında çok zengin bir adam kiralar. Ve Lilith onun kayıp kızını bulmak için gönülsüzce de olsa kendi gezegeni Pandora'ya gider. Pandora'da eski bir uygarlığın kalıntılarının olduğu ve çok güçlü silahların yapımına olanak sağlayacak olan Mahzen adlı gizli bir yer vardır. Ve bu mahzeni de ancak Atlas'ın kayıp kızı açabilmektedir. Lilith burada kayıp kızı koruyan bir grup serseriyle işbirliği yapmak zorunda kalacaktır. Zaten Pandora gezegeni haydutlar, hazine avcıları ve canavarlar tarafından sarılmış tırnak içinde bir metal çöplüğü gibidir. Tahmin edeceğiniz üzere bu fantastik bilim kurgu filminde son derece keskin bir mizah var, aksiyon ise neredeyse hiç durmuyor. Yine bilge bir kadını canlandıran Jamie Lee Curtis gibi ya da Roland gibi gözü pek bir askeri canlandıran Kevin Hart gibi oyuncular filmi oldukça zenginleştiriyorlar. Ama tabii havalı olan Cate Blanchett. Gerçekten havalı. Onu bu yaşında bir aksiyon filminde bu kadar havalı görmek benim çok hoşuma gitti. Tabii ki yüzünde bazı dijital oynamalar olsa da o Cate Blanchett ve filmi inanın başından sonuna dek sürüklüyor. Bazı filmler vardır ki sizi mıknatıs gibi çekerler. Bu da öyle bir film. Görünürdeki vahşiliğine ve sertliğine karşın sevimli bir film. Bir de tabii size son derece eğlenceli bir zaman dilimi vaat ediyor, çok da büyük laflar etmiyor. Zaten bu tür bir video oyun uyarlamasında da filmi seyrederken çok fazla düşünmemize gerek yok. Mısır patlaklarınızı alın, seyredin ve güzel zaman geçirin.
How are we gonna get through this?